Ise daha küçük yaşta tanışmıştı onun şarkılarıyla.
Benim gibiler sevmeyi sevenler.
Müslüm Gürses'in defnedilmesinin ardından 3 gün geçti. Sevenleri ve hayranları onu mezarı başında dua ederek anıyorlar. Müslüm Gürses'e olan sevgilerini kimisi mezarına atkısını bırakarak, kimisi ise tesbihini bırakarak gösteriyor.
Erken oldu, çok erken oldu. Yani baba da bunu beklemezdik.
Çok iyi bir aile dostumuzdur. Çok üzüldük ya.
Binlerce hayranı Zincirlikuyu mezarlığına akın etmişti, Müslüm Gürses'e olan son vazifelerini yerine getirmek için.
Müslüm Baba defnedilirken hayranları etraftaki mezarların üzerine çıktılar ve o mezarlar tahrip edildi. İşte o tahrip edilen mezarlar şu anda yenileniyorlar.